Erol abi hemen arkamızda bir Anadolu çoban köpeği var. Biraz agresif, biraz sağ, değil mi?
Biraz agresif.
Biraz sağ solu belli olmuyor.
Sağ solu belli olmaz şu anda.
Şu an evet.
6 ay eleman bulamamışlar.
6 ay.
Girememiş eleman. Yemek vermeye girememiş. Hayvan adam eve giremiyor.
Şu an senden başka kimse giremiyor değil mi abi?
Ben bir gir yanaş bir bak abi.
Kimse giremiyor.
O zaman herhalde seni görünce çok fazla bir şey yapmıyor. Sen tamam abi, sen şöyle uzakta dur abi.
Beni görürse şimdi bir şey yapmaz. Ben çıkayım sen bir bak.
Evet. Tamam. Devam et, devam et. Gerçek. Bir yandan arkadaş. Yemin ediyorum hayatımda gördüğüm en büyük Anadolu çoban köpeklerinden bir tanesi. İçeri nasıl gireceğim hiç bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten. Gerçekten çok büyük ya. Abi tasma alabilir miyim? Arkadaşlar şimdi tasmamı aldım. Yavaş yavaş az önce bana havlayan, agresif tavırlar gösteren Artimex isimli devasa Anadolu çoban köpeğinin kafesine yavaş yavaş girmeye çalışacağım. Bakalım ne yapacaklar. Şşt. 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 Şimdi biraz sakinleştirmeye çalışacağım. Sakin yaklaşacağım arkadaşlar. Gel bakayım. Gel. Artimex. Gel bakayım, gel gel. Aferin sana. Aferin sana. Ufak da olsa arkadaşlar sakinleşti. Şimdi yavaşça kafesine gireceğim. Bakalım ne tepki verecek. Şöyle kilidin sesini çıkartarak onlara pozitif bir mesaj vermeye çalışıyorum. Çünkü ne zaman bunu duydukları anda ya yemek yiyeceklerini, ya dışarı çıkacaklarını, ya da su içeceklerini bildiklerinden dolayı önce onu iyi bir şeyle şöyle beyinlerini pekiştiriyorum pozitif bir şeyle. Gel bakayım. Gel, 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 gel. Hayır, hayır, hayır. Şşt. Hadi. İçeri gireceğim. Şşt. Gel. Aferin sana. Dur, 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 dur. Aferin sana. Dur, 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 dur bakayım. Evet. Koca oğlan. Evet, şöyle içeri girdim. Tasmasını taktım. Şu anda herhangi bir şey yok. Evet. Aferin sana koca oğlan. Aferin. Şimdi dışarı çıkartacağım ve size gerçekten heybetini göstermek istiyorum Artimex'in. Evet, evet. Erol abi sen onu tut. Arkadaşlar biraz etrafı koklatacağım ki köpek rahatlasın, enerjisini alsın. Gel bakayım. Hop, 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 hop. Gel bakayım, gel, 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 gel. Yavaş, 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 yavaş. Aferin sana ya. Gel, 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 gel burayı kokla gel. Of. Arkadaşlar etrafa kokusunu bıraksın. Rahatlasın, onu istiyorum. Evet. İşte. <laughs> Gerçekten çok büyük ya.